Diye talim üzere okuyoruz. Peki devam edelim. Son kısmını da okuyalım. Sonra hepsini beraber bir kez daha okuruz. Peki. Ve eşhedü derken ne var? Direkt vav harfi var. Dudağım direkt ileride. Ve eşhedü. H yumuşak demiştik. Enne. Enne derken şeddeleri bir buçuk elif miktarı tutmayı unutmuyoruz. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adı değil mi? Muhammed. Enne Muhammeden. Ha derken boğazımızı o sıkıp güzel bir sesi almamız lazım. Muhammeden gibi ya da Muhammeden gibi yanlış okumalar yapmıyoruz. Ha şeklinde okuyacağız. Muhammeden derken hem ha'ya dikkat edeceğim hem başında zaten ne var? Ötreli bir mim var. Dolayısıyla mü, mü'yü ileriden getirmem lazım. Yani söylerken dudağım ileride başlayacak, sonra normal devam edecek. Ve Muhammed derken şuradaki V'de ne var? Şedde. Bu ne demek? Bir buçuk elif miktarı tutulacak demek. Peki okuyalım. Sadece bu kelimeyi okuyalım. Hatta enne ile beraber okuyalım. Şöyle şu ikisini okuyalım sadece. Enne Muhammeden Muhammed. Bak mim harfini ne yapıyorum? Bir buçuk elif miktarı tutuyorum. Ve Muhammed, bak mü, mü gibi değil. Dudağımı ileriden başlatıyorum. Yani okumaya başlamadan önce dudağım şöyle ileride, sonra okuyorum. Bakın. Muhammeden gibi. Şöyle okuyalım. Başından itibaren buraya kadar okuyalım. Ve eşhedü enne Muhammeden ve eşhedü enne Muhammeden şeklinde okuyoruz. Peki. Abduhu ne var? Burada dikkat etmemiz gereken üç tane tecvid kuralı var. Daha doğrusu iki tecvid kuralı var. Dikkat etmemiz gereken üç husus var. Birincisi ayn harfinin telaffuzu, bu çok önemli. İkincisi kutbu cedin harflerinden neyin var? Ba harfin var ve kendisi sakin. Hemen hatırlayalım. Kalkale neydi? Kutbu cedin harfleri bir kelimede bulunursa ve sakin olurlarsa kalkale yapılır. Yani şiddetli bir şekilde okunur. Nasıl? Ab, ab gibi ba harfi ne olur? Şeddeli okunur. Peki zamirin hükmü neydi? Kendisinden önceki harf harekeli ise uzatılır. Kendinden önceki harf hareketsiz ya da cezimle harekeli ise, yani sakinse o zaman uzatılmazdı. Bakıyorum. Hü zamir. Kendinden önceki dal harfi ötreli. O zaman ne olur? Buradaki hü bir elif miktarı uzatılacak. Peki okuyalım. Abduhu, abduhu şeklinde okunur.
Peki burayı öncesiyle beraber bağlayalım. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu şeklinde okuyoruz. Peki son kısım. Vav harfi dudağımız ileride. Ra harfi arkadaşlar buraya dikkat edelim. Ra harfi kalın okunacak. İnce değil. Burası önemli. Sin harfinde ötre ney? Harekesi ötre olduğundan dolayı dudağım ileride. Lam harfinde de ileride ve sonunda hü var. Yani yumuşak bir ses vermem gerekiyor. Nasıl okuyacağız? Ve Rasulü ve Rasulü şeklinde okunacak. Peki son kısmı şurayı beraber okuyalım. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh şeklinde okuyoruz. Beraber bir kez daha okuyalım. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh şeklinde okuyoruz. Peki tahiyyatı beraber önce ben bir kere okuyayım. Sonra beraber okuyalım ve bu duamızı da burada bitirmiş olalım. Peki takip edelim. Önce ben okuyayım. Siz benim nasıl okuduğuma, dudağıma dikkat edin. Sonra ben buradan tahtadan göstererek karşılıklı okuyalım. Ettehiyyatü lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Bir de beraber okuyalım. Ettehiyyatü lillahi ve's-salavatü Tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh şeklinde Tahiyyat suresinin talim üzerine okunuşunu gördük. Tecvidlere, harflerin telaffuzlarına, mahreçlere, özellikle de dudak talimine uygun olarak okumaya gayret gösterelim. Ben gösterdim. Dudak talimini söyledim. Ee, beraber karşılıklı olarak tekrar ettik. Siz de bunu pekiştirmek için, ağzınıza yerleşmesi için telaffuzların, mahreçlerin, dudak taliminin sizde tam olarak oturabilmesi için, Kur'an-ı Kerim'i düzgün okuyabilmeniz için bunu tekrar etmeye devam edin.